Alıyorduk.
Hem yurt içi operasyonlar hem de yurt dışı operasyonlar birbirleriyle ilintili bir şekilde gidiyor. Funda Hanım, şunu söyleyebilirim. Cumhuriyet tarihimizin, belki de yakın devlet tarihimizin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın, İçişleri Bakanlığı, Emniyet, Jandarma, Sahil Güvenlik her birinin ve devletin tüm birimlerinin bu kadar iç içe terörle eşgüdüm içerisinde mücadele ettiği herhangi bir dönem olmamıştır. Bu dönemin başarısının ismi budur. Arkasında Sayın Cumhurbaşkanımızın koordinasyonunda güçlü bir irade ve Türkiye savunma sanayi dahil olmak üzere birçok alanda %20'den %70'e gelmiş. Gösterdiği sıçrama ve özellikle geçmiş dönemde karşı karşıya kalınan bir takım problemlerin, bir takım dezavantajların problem ve dezavantajdan çıkartılıp avantaj ve kendi lehine çevrildiği bir dönemi yaşıyoruz. Ve bu kadar çok faktörlü, yani şöyle bir söz söylenebilir. Terörün birbiriyle simbiyotik bir ilişkisi vardır. Bütün terör örgütlerinde birbiriyle simbiyotik bir ilişkisi vardır. İnanınız, son 3-4 yıldır terörün simbiyotik ilişkisi ortadan kalktı. Birbirlerinden çekinir ve korkar hale geldiler. Yine bir şeyi ifade etmem gerekir. Bu sadece terörist değil. Özellikle buradan Doğu ve Güneydoğu'daki kardeşlerimize, Kürt kardeşlerimize, Kürt halkımıza, vatandaşlarımıza buradan şükranlarımı sunmak istiyorum. Kaya gibi duruyorlar. Hakikaten terör örgütüne karşı ve Türkiye'nin birlik ve beraberliğiyle ilgili kaya gibi duruyorlar. Terör örgütünün bunun faydasını nerede görüyoruz? Bu işin faydasını terörizmle mücadelede görüyoruz. Ve çok güçlü bir şekilde görüyoruz. Ben dönem dönem bu sözleri söylüyorum. Yani Kürtler bu ülkenin çimentosudur, Aleviler bu ülkenin çimentosudur derken biz hep birlikte ülkemizi yarınlara güçlü getirmek durumundayız. Bizim sadece kendimize ait bir sorumluluğumuz yok. Küçük beyinler, küçük kafalar sadece kendilerine ait bir sorumluluğu olduğunu düşünürler. Bizim gibi nüvesi güçlü olan bir millet ve bir coğrafya kolay kolay bulunabilir bir millet ve kolay kolay bulunabilir bir coğrafya değildir. Bizim Suriye'ye yapmamız gerekenler var. Bizim Irak'a yapmamız gerekenler var. Bizim Afrika hattına yapmamız gerekenler var. Bizim Balkanlarda sürekli olarak karşı karşıya kalınan tehdidi ortadan kaldırabilecek bir anlayışa ve güce yapmamız gerekenler var. Yani biz sömürücü bir millet değiliz, hiç olmadık bugüne kadar. Bizim yani aramız kimle şey şu anda limoni Mısır'la diyelim. Soralım Mısır halkına bakalım. Nasıl bir Türk tasavvuru var? Nasıl bir Osmanlı tasavvuru var? Bir soralım bakalım. Yani Biden'ın tasavvuru gibi değildir tabii yani.
Yani bizim kendi coğrafyamıza ait sorumluluklarımız var. Sadece kendi tarlamızda ürün yetiştirmek değil, ortak bütün coğrafyayı kendi fikrimizle, kendi düşüncemizle ortaya koymak durumundayız. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın son kongrede söylediği bir cümle vardır. Yani kongre konuşmaları tarihi metinlerdir. Bugün bu medeniyetin nöbetçileri bizleriz. Ama alıp çok daha iyi bir noktaya getirmek durumundayız. Daha fazla zenginleşmeliyiz, daha fazla üretmeliyiz. Çocuklarımızı daha fazla bilimle, sanatla, sporla, kültürle, daha fazla başarıyla bir araya getirmeli, özgüvenlerini daha fazla yükseltmeliyiz bütün dünyaya karşı. Ben terörizmle mücadele konusunda, ya bana birisi şunu söylesin. Doğu ve Güneydoğu'da Batı'dan ne eksik? Havalimanı var. Hastaneler var. Okullar var. Bıcır bıcır bizim öğretmenler var. Ya kahramanlarım benim. Hakikaten orada yaptıkları iş büyük kahramanlık. Hepsi varlar. Yani spor sahaları var, kültür merkezleri var, her şey var. Dünyanın en iyi markaları her yerde var. Caddeleri cıvıl cıvıl. Ve tarım var. Organize sanayi siteleri yetişmiyor. Bugün bu randevularımın içinde saymıyorum. 5 tane de valimizle görüştüm. Buraya geldiler. Yani her birinde büyük heyecanlar var. İnanın büyük heyecanlar var. Organize sanayi siteleri yetmiyor. Şimdi peki terör niçin destek bulamıyor? Tam Türkiye'nin 21. asırın başında başlattığı, daha önce başlatmak için çok çaba sarf ettiği fakat imkan bulamadığını Tayyip Erdoğan başlattı ve bu imkanı buldu. Ve şu anda neye rağmen buldu? Defalarca Yüksekova Havalimanı'nı bombalamalarına rağmen, 6-8 Ekim olaylarında yüzlerce okulu tarumar etmelerine rağmen, kütüphaneleri tarumar etmelerine rağmen, camileri tarumar etmelerine rağmen, insanları korkutmalarına rağmen. Hadi gidelim Şırnak'a. Dünyanın en güzel evleri yapıldı orada. İnsanımıza her şey yakışır.
Doğru.
Ve bunu şunun için ifade etmek istiyorum. Terörizmle de çok ciddi bir çaba harcadı Türkiye. Şuna katılmıyorum. Tamam, silahlı mücadele iyi. Diğerinde neyi eksiyiz? Çıksın. Herkese konuşmaya varım. Herkese tartışmaya varım. Doğu ve Güneydoğu'da neyin eksiğini söyleyecekler. Evet, bizim çocukluğumuzda eksikti, doğru. Doğu'nun ve Güneydoğu'nun mahkus talihi her zaman konuşulurdu. Bu da doğru. Ne yapsın insanlar denirdi. Bu da doğru. Üniversiteler her tarafta. Şimdi Allah'a hamdolsun ya. Her şey var. En güzel başarılar oradan çıkıyor. Spor branşlarında, spor başarılarında. En güzel. Ve çocuklarımız geleceğe umutla bakıyorlar. Yarın ben ne olacağım deyip Annesinin kucağından alınıp acaba terör örgütüne musallat mı edilecek deyip ürküntü içerisinde yaşamıyorlar. Yarın ben mühendis olacağım diyor. Yarın ben mimar olacağım diyor. Yarın doktor olacağım diyor. Hemşire olacağım, polis olacağım, asker olacağım. Her neyse mühendis olacağım. Bütün bunları ortaya koyuyor. Veya kendi eviyle, bahçesiyle, alanıyla ilgili hayal kuruyor, tasavvur kuruyor. Bir devletin en önemli görevi şudur. Vergiyi de bunun için alır. Vatandaşının hayal gücünü ortadan kaldırmamak, çocuklarının tasavvurlarını ortadan kaldırmamaktır. Türkiye bugün bunun mücadelesini en güzel şekilde gerçekleştiriyor ve ortaya koyuyor.
Peki.
Birçok sıkıntımız olmasına rağmen yapıyor bunu Türkiye.
Peki Sayın Bakan, süreyi de verimli kullanmak adına yavaş yavaş sona da geliyorum.
Geçmeyelim.
Sormak istediğimiz konular var. Bu gri pasaport soruşturması başlığı aslında biraz açmak gerekirse bir işin odağında hizmet damgalı pasaport, yani gri pasaport, bir insan kaçakçılığı şebekesi ilçe ve belde belediyelerini kullanarak Türkiye'den yurt dışına insanları gri pasaportla götürüyor. Sonra bakıyoruz giden geri gelmiyor. Soruşturmanın yürüdüğünü biliyoruz. Hep ilçe belediyeleri üzerinden gittik. Belediye çalışanları. Bu STK'lar işine girdi mi soruşturma kapsamı ve ne boyutta bir insan kaçakçılığından bahsediyoruz burada?
Siz gri pasaport kullandınız mı Ahmet Bey?
Ben kullandım.
Funda Hanım, siz de kullanmışsınızdır.
Basın mensubu olarak.
Şimdi gri pasaport şöyle, kanunla söyleyeyim. Kanun arkadaşlar bir getirirlerse vatandaşlarımıza da bilgi vermek, bilgi arz etmek için ifade etmek istiyorum. 5682 sayılı bir kanunumuz var. İşte 1951-1958 çok defalar tadil edilmiş bir kanun ama özü şu. Diyor ki kendilerine diplomatik veya hususi damgalı pasaport verilmesi mümkün olmayan kimselere hükümetçe, hususi idarelerce, yani hükümet, hususi idareler dediği özel idareler veya belediyelerce resmi vazifeyle dış memleketlerde vazifeye alındıklarında verilir. Bakın verilebilir demiyor. Vali verir demiyor. İçişleri Bakanı verir demiyor. Dikkat ediyor musunuz? Bir daha okuyayım. Diyor ki kanun bu. Kendilerine diplomatik, özür diliyorum, hükümetçe diplomatik pasaport, hükümetçe. Yani siz mesela hükümet kontenjanından alıyorsunuz. Siz basın kurumuna müracaat ediyorsunuz.
Hı hı.
İletişim Başkanlığı'na şimdi, değil mi?
Doğru.
Evet.
İletişim Başkanlığı'na müracaat ediyorsunuz.
İletişim Başkanlığı'na başvuruyoruz.
Hükümetin ona verdiği yetkiyle birlikte size gri pasaport, hizmet pasaportu niçin veriyor? Yurt dışına daha rahat gidebilmeniz için. Rahat gidiyor musunuz? Çok büyük kolaylık değil mi sizin için? Rahat gidebilmeniz için veriyor. İki, hususi idareler dediği özel idareler. Yani bu valiliklerde bulunan özel idareler. Üç, belediyelerce resmi vazifeyle dış memleketlerde vazifeye alındıklarında verilir diyor. Bu ne demek?
Verilebilir demiyor. Birinin ulufesiyle de bu verilebilir demiyor. Kanun resmen 3 yetkili belirlemiş. Hükümet, il özel idareleri ve belediyeler verir diyor. Peki resmi vazifeyi de tanımlamış. Onda da bir boşluk bırakmamış kanun. Dış memleketlerde vazifeye alma, yani siz gidiyorsunuz ya, niçin gittiğinizi de tanımlamış. İşleminde takdir yetkisi münhasıran hükümete, yani sizi gönderen iradeye, il özel idarelerine ve belediyelere verilmiştir. Peki ne yapacak bunlar? Bunlar diyecekler ki işte bu adam resmi bir şeyle işte folklor grubu gidebilir. Bir inceleme araştırma gezisi olabilir. Şehrin herhangi bir müze yapılacaktır. Dünyada birkaç tane müze görülebilir. Bunu da Türkiye ister. Türkiye'nin politikasıydı bu bir dönem. Avrupa Birliği ile ilgili hala bir politikasıdır. Yani dünyada ne oldu, ne bitiyor, nasıl gidiyor, hangi işlemlerde neler yapıyorlar. Sadece kamu görevlileri değil. Aynı zamanda kamu görevlisi gibi bir takım sivil toplum örgütlerini de gönderir, sporcuları da gönderir. Gönderirdi. Böyle bir politikası var Türkiye'nin. Yanlış bir politika mı? Hayır. Dışa açılma konusunda niye bir yanlış politika? Ama istismar, her şey istismar edilebilir.
Sayın Bakan, benim anladığım bu insan kaçakçılığı şebekesi de bu kanunu çok dikkatli okumuş Ve oradaki
Okumuş. Belediyelerin buradaki avantajını veya diğer kamu idarelerinin buradaki avantajını iyi görmüş. Şimdi burada şunu da söyleyeyim. Tabii bu Malatya Yeşilyurt meselesi çıktıktan sonra tabii mecliste bir takım milletvekilleri arkadaşlar var. Milletvekilliği saygın bir makamdır. Hele benim için çok saygın bir makamdır. Yani şahsım için. Ben siyaset içerisinde büyümüş bir adamım. Milletvekili benim gözümde koskoca bir şeydir böyle. Hem de koskoca bir şeydir. Şereflidir, onurludur. Ama bu makam kullanılırken siyaset tarafından iğdiş edilmemelidir. Hor kullanılmamalıdır. Bu makam üzerinden kendisine elbise giyenler buradan şey yapmamalıdır. İşte biz bulduk, biz ettik. Hayır. Bundan bir ay önce, hatta 1,5 ay önce, bu iş çıkmadan bir ay önce biz bunun soruşturmasına başladık. Bizatihi ben imzaladım, gönderdim. Böyle bir şey geldi. Bu nedir, ne değildir diye soruşturmasına başladım. Arkadaşlarım tespit ettiler. Zaten bizim soruşturmamız üzerine çıktı bu. Peki bu zaman mı? Hayır.
bir şikayet mi geldi efendim size?
Şöyle, özellikle 2005 yılından itibaren, şimdi rakamları da vereceğim ben size. Çıkacak da biraz sonra. 2005 yılından itibaren bu süreç biraz hızlandı. Avrupa Birliği süreci şey yapınca, hızlanınca aslen bu süreçte hızlanmış oldu. Ve yani bu belediyeler tarafından gri pasaportlarının kullanılma süreci biraz daha fazlalaştı. Ve bundan 6-7 ay evvel, 8 ay evvel, Nisan'da mıyız şimdi? Nisan'dayız. Demek ki Ekim aylarında falan yine bir valimizden Bir bilgi geldi. Dedi ki ya bu gri pasaportlar konusunda bir nahoş kullanma seziyoruz.
Sayı artıyor.
Yani şöyle bu konuda bir uyarı yaparsanız iyi olur dedi. Ben de bir genelge yazdım. Dedim ki gri pasaportların verilme şartları şunlardı ama kanun şartlarını yazıyorum yani. Bizim onları idare olarak engelleyebilme yetkimiz yok. Hangi hallerde var? Normal bir pasaportun engellenme yetkisi nedir? O halde var. Terörle iltisakın irtibatın varsa, işte dışarı çıkış yasağın varsa falan. Yoksa süreci yürütmen lazım. Bana içerik denetimi yapma yetkisi de vermemiş. Diyor ki bu hususi idareler, bu idareler karar verir diyor. Onun niçin dışarı çıkabileceğini. Ben ancak bir düzenbazlık görmem lazım. Yani içerikte bir hile görmem lazım. Ve bunun için 2016'da bir yazı gitmiş, 2018'de bir yazı gitmiş, en son 2020'de bir yazı gitmiş. Demiş ki ya buna dikkat edin. Buna yönelik olarak şunu da ifade edeyim. Bu yazıdan sonra da, bu yazıdan önce de son 6-7 ayda, 8 ayda 4694 bu tip talep reddedilmiş. Reddetme hakkımız yok. Bana göre yok. Hukuken de yok. Böyle bir hakka sahip değiliz ama reddedilmiş. Demiş ki böyle bir organizasyon var. Valiler idari yetkisini kullanmışlar. Biz bu pasaportları vermeyelim demişler. Ve netice itibariyle bu esnada gidenler de olmuş. Yani bu konuda gidenler de olmuş. Ve bunlarla ilgili bu şey gelince, Malatya Yeşilyurt'la ilgili bu hadise gelince bir, bir buçuk ay önce biz hemen soruşturmaya başladık. Elazığ'la ilgili soruşturmaya başladık. Ve oradaki bir veya iki belediye var. Onlar iki belediye var. Soruşturmaya başladık. 17 ilde yaklaşık 23 belediye, yani yanlış söylemeyeyim, tekrar ifade edeyim. 19 ilde 27 belediye. Malatya ile Elazığ'da ilave edersek 19 ilde 27 belediye, şu anda 13 müfettişimiz bu soruşturmayı yapıyor. Sonuç ne çıkacak? Kim gitti, kim gelmedi? O birileri çıktılar işte biz gönderdik de gitti. Oradaki hikayeyi de anlatayım size. Oradaki hikaye de şu. Yani yurt dışına götürüyorlar ya. Götürdükleri zaman gri pasaportu Türkiye'ye geri gönderiyorlar zaten. Kendileri gelmiyorlar. Belediyede teslim ediyorlar. Gelmişiz gibi. Yani belediyede adam gelsin diyecek hali yok. Yani bunun bir kısmında atlanmış olabilir. Bir kısmında kötü niyetli bir organizasyon olabilir. Bunların tamamını şu anda bir vesileyle soruşturuyoruz. Ama işin başından itibaren de soruşturuyoruz. Soruşturmaya da devam edeceğiz. Peki toplam kaç kişi? Bu konuda da size şöyle bir, demin yanlış söylemedim değil mi? 4496 kişinin hizmet damgalı pasaport talebi valiliklerimize reddedilmiştir. Bu süreç içerisinde, şu yakın dönem içerisinde. Demek ki aslında onlar birçok yere başvurmuşlar ve bu reddedilmiş.
Yine aynı şebeke tarafından yapılan başvurular mı?
Şimdi onların hepsi soruşturmanın sonucunda çıkar. Yani biraz sabırlı olmamız lazım. Netice itibariyle 19, demin de söyledim. 19 il 27 belediye. Bütün bunlarda hangi üsluplar, hangi unsurlar kullanılmış, bu bir soruşturmadır. Soruşturmada mülkiye müfettişlerimiz çıkarırlar. Ondan sonra onu adalete tediye edecekler. Yani yargıya hepsini şimdi söyleyeceğim.
Tahmini ne kadar geriye gidiyor Sayın Bakan?
Hizmet pasaportu ile 2018'de, yani pasaportlar nüfus idaresine geçtikten sonra hizmet pasaportu için hizmet pasaportu ile yurt dışına çıkan toplam kişi sayısı 109 bin kişi.
130 bin.
109 bin.
109.
Yani hizmet sizin gibi, siz de onlardansınız, 109 bin kişi. Belediyelerden 8123 kişi. Belediyelerden grup halinde yurt dışına çıkan, yani bir organizasyonla yurt dışına çıkan ama illaki bunlar gidip de kalanlar değil, 2872 kişi. Pasaport süresi bitip dönmeyen 804 kişi. Ekranda da var. Yani pasaport süresi bitip dönmeyen 804 kişi. Hakikaten bu süre, bu 804 kişi 804 kişi midir? Şimdi bunların tamamı bir vesileyle ortaya çıkacak.
Yani 804 kişinin pasaportu geri gelmemiş ama bunun yanında pasaportu gelip
Peki yok, 804 kişi
Kendisi
kendisi dönmemiş olan da olabilir.
öyle değil. 804 kişi yurt dışından yurt içine geri girmemişler. Pasaportu gelip gelmemesi bizi ilgilendirmiyor.
Anladım.
Onu idareye veriyorlar. Onun bizle bir alakası yok. Onun için yani oradan hesap yapmıyoruz daha doğrusu. Alakası var da hesap yapmıyoruz. Hesap bizim için emniyetimizin yurt içine giriş kayıtlarında aldığımız veridir. 804 kişi toplam. Ve bu 804 kişiyle ilgili bir rakam daha vereyim. Demin dedim ya 109 bin kişi. 2000 ile 2018 yılları arasında, yani iş emniyetteyken de toplam 507.557 kişiye hizmet pasaportu verilmiş. Şimdi biz buradan da acaba gidip dönmeyen var mı diye bir tetkik ediyoruz. Bizim elimizde bir rakam var ama bu rakamları sağlıklı bir hale getirmiş olacağız. Yani buradaki murat şu. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada kanunu istismar eden, hani biraz önce dışarı çıkıyor da aslında işe gitmesi <laughs> gerekirken şeye gidiyor ya, başka bir yere gidiyor. Ya bizim verdiğimiz o yetkinliği, daha doğrusu şimdi ben belediyeyi mesela siz biraz önce arada da konuşurken bizim için çok rahatlık dediniz. Ama bu rahatlığı başka bir yöne evirip buradan kendine çıkar sağlamaya gereken gruplar illaki olacaklardır. Biz de bunun tersini yaşıyoruz. Bunu vatandaşlarımız da bilsinler. Adam Türkiye'ye vizeyle geliyor. Geliyor mu 90 günlük vizeyle? O da memleketine dönmüyor. Burada vizeyi istismar ederek kalıyor. Onu yakalarsak biz onu ne yapıyoruz?
Kendi memleketine deport ediyoruz. Yani biz burada ne yaptık? Biz bunu öğrenir öğrenmez, yani ilk etapta öğrenir öğrenmez şeyi kestik. Hizmet pasaportu vermeyi, daha doğrusu belediyelerden hizmet pasaportu vermeyi kestik.
Mevzuat değişikliği gündemde mi? Yani yasal
Bu tartışılacak hukukçularımızda tabii şuna gitmemek lazım. Şunu söyleyeyim. Yani burada birkaç kişi istismar etti diye ya tamam bunu tamamen keselim diye bir anlayışa gitmemek lazım. Bu ilkel bir yaklaşım olur. Ama burada kotaları iyi bir şekilde koyup bunun istismar edilmemesini temin edecek kısıtlar oluşturmak gerekir tabii.
başlık olarak tartışılan bir başka konu, süre ne kadar bilmiyorum, hızlı gitmemiz gerekebilir. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden ayrılmasının hemen ardından başlayan kadına şiddetle mücadeleyle ilgili tartışma, daha doğrusu aslında İstanbul Sözleşmesi'ne biz tarafken de devam ediyordu ama ondan sonra şöyle iddialar dillendirilmeye başlandı. Kadınlar karakola gidiyorlar şiddet gördüklerini söyleyerek, fakat karakollardan geri çevriliyorlar diye. Bu iddialarla ilgili ne söyleyeceksiniz ve elinizdeki istatistikler ne diyor?
Peki bir tane böyle bir örnek var mı? Ya bu tezviratlardan inanın bu dedikodular ya çok ayıp ya. Bir insan kendi ülkesine ihanet eder mi? Sabahtan akşama kadar çalışan güvenlik güçlerine. Yani ben bunlar nasıl çıkıyor? Kim çıkarıyor? Nasıl çıkıyor? Nasıl inanarak söylüyor? Bir milletvekilini dinledim ben. Anlatıyor ya, ömründe kaç defa gittin ya, şeyi görsen, karakolu görsen, neyse. Bir şey söyleyecektim şimdi. Şimdi böyle bir anlayış içerisinde olunabilir mi? Ya bir milletvekilinin sıfatı yalancı mı olması gerekir illaki yani? Yalancılık mı olması gerekir? Ya ayıp değil mi? Ha, kim gördü, kim söyledi, kim etti? Elbette ki eksik aksak olabilir başka işlerde. Ama yani ne oldu? Biz İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmış olduk. Evet, veya çıkıyor olacağız. Ama bu konudaki deklarasyonumuzu kendi şeyimizi ortaya koyduk. Onun için karakoldaki polislerimiz, jandarmadaki jandarmalarımız, biz bununla ilgilenmiyoruz. Bakın size şunu söyleyeyim. Aile içi şiddet ve kadına şiddet bizim iklimimizin bir sonucu değildir. Bu yanlış bir şeydir. Bunun en ufağını kabul edemeyiz biz. Bakın dün anlatayım size bir olay. Erzurum'da bir arabanın içerisinde bir kadınla bir erkek tartışıyorlar ve erkek kadına şiddet uygulamaya çalışıyor. Kadıncağız telefonunu açtı, açıkta 112. Biz yerini tespit ettik. Lalapaşa Camisi'nin önünde Bulduk, müdahale ettik ve kadını şiddetten kurtardık. Böyle onlarca gazetelerde dün, bugün, ondan önceki gün, ondan önceki gün KADES'e basıyor ve KADES'le beraber hemen kadının hayatı kurtuluyor. Tam tersi, biz bu erişimi arttırdık. 1100 aile içi ve kadına şiddetle mücadele bürosu kuruldu. Bu büromuzun amirlikleri var. Ve tek tek daha bundan bir yıl önce yayınladık, yeni yayınladık, tekrar yayınladık. Her tecrübe bize başka bir şey oluşturuyor. Kardeşim kim müracaat ediyor? Karakolun önündeki nöbet tutan polis arkadaşımıza mı geliyor? Duracak. Hanımefendi bir saniye, hemen seni güven masasına getiriyorum. Hemen arabayla beraber doğru aile içi şiddet ve kadına şiddet büro amirliğine. Biz o kadar iş yaptık ki. 1100 tane aile içi şiddet ve kadına şiddet büro amirliği kurduk. Bu neyi sağladı? Erişebilirliği arttırdı. Biz ne yaptık? Bütün bunlara yaklaşık şu ana kadar ben tam rakamını da veririm. Yüz binlerce jandarmamıza ve polisimize eğitim verdik ve vermeye devam ediyoruz. Burada ne yapmalıyız? Hassasiyetimiz ne olmalıdır? En ufak bir eksiklik görüyoruz. Aman bir daha bu eksikliği yerine getirmeyin, yapmayın diye arkadaşlarımızı uyarıyoruz. Bazen çok sert tedbirler uyguladığımız da oluyor. Ve KADES denilen bir şey çıkardık. Şimdi KADES'te bugüne kadar bakın bugüne kadar toplam KADES'te 2 milyon 200 bin insan KADES'i indirmiş. Toplam 2 milyon 200 bin. Ve ben size şeyi söyleyeyim. Yani ne kadar İstanbul Sözleşmesi'nin feshedildiği 19 Mart 2021 tarihinden itibaren KADES uygulamasını 541.338 kişi indirmiş. Ve oradan itibaren 22.959 kadın ihbarda bulunmuş. KADES'ten ihbarda. İstanbul Sözleşmesi'nden önce olan var. İstanbul Sözleşmesi'ni bizim yani çekileceğimizi beyan ettiğimizden sonra ya insanımız bize inanıyor. Kanun nereye gitti 62-84? Uçtu mu yani bu? Biz İstanbul Sözleşmesi'yle adım atmıyoruz ki. Biz kanunla adım atıyoruz. Kanun çerçevesi içerisinde bunu sağlamaya çalışıyoruz. Sadece bu değil. Bir taraftan KADES'imiz var. Şurada içeride bir şu içerideki şeyi görüyorsunuz yani yan tarafta. Hemen hemen bunun arkasıdır burası. 24 saat çalışan bir merkezdir. Adım adım elektronik kelepçe merkezimiz bugün adım adım 24 saat çalışır. Mağduru, müştekiyi hafif bir hareket etsin bakalım şüpheli. Hemen telefonla uğrarlar. Siz nereden nereye geçiyorsunuz? Niye eve yaklaşıyorsunuz? Hemen mağduru lütfen siz korunaklı yere geçin, polisimiz hemen gelecek. Bunun yüzlerce bugün işte kelepçelerimizi görüyoruz. Bunun bugün yüzlerce örneği oluyor. Ve biz bunu yaşıyoruz. Yetmedi. Bakın bir şey daha.
Çok uzun zamandan beri biz müracaat formu vardır. Bu müracaat formunu bütün kurumlar bir araya geldik. Karakola müracaat formu, yani polis merkezlerine. Bunu olduğu gibi değiştirdik. Şu anda bana göre dünyanın en iyi psikolojik şiddet, fiziksel şiddet, cinsel şiddet, bütün bunları derdimiz ne? Hakimin önüne gittiği zaman çok net bir şekilde neyin ne olduğunu görsün. Artı şönüme gittiği zaman neyin ne olduğunu görebilme imkanına sahip olabilsin. Ve tedbir kararları artıyor, önleyici tedbir kararları artıyor, alınan kararlar artıyor ve bütün bunları sağlayan bir unsur ortaya koyuyoruz. Ama şimdi kalkıp diyor ki karakollardan müracaat alınmıyor. Ya yemin ederim mübarek gün ya. Yani bunlar inanın cehalet desem cehalet değil. İhanet desem yani kendi insanımıza niye bu meselede bir ihanet yakıştıralım? Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilisinizdir. Ayıptır.
Peki. Çok teşekkürler efendim. Hem bilgiler hem değerlendirmeler için.
Şu bir cinayet rakamı vardı, onu vereyim. Bakın öyle söylediler. Bir iftira daha attılar. Yani kusura bakmayın, bu imkanı bulmuşken bunu ifade etmeme imkan verirseniz sevinirim. Yani diyor ki, evet.
Bu sosyal medyadan yapılan paylaşım mı?
Diyor ki efendim diyor İstanbul Sözleşmesi'nden sonra kadınlar daha fazla öldürülüyor. Ya elbette ki şöyle oluyor. Yani bu içerideki şiddeti bilsek önleyeceğiz zaten. Yani burada bunu anlayabilsek önleyebilme imkanına sahip olacağız. Ama bunun için gerekli bütün hassasiyeti kadesinden tutun, Aile Bakanlığı'nın bütün, Sağlık Bakanlığı'nın bütün, İçişleri Bakanlığı'nın bütün, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütün gayretlerine rağmen 75 maddelik bir eylem planı yapıldı. Bunun ya 15'i ya 17'si biz hepsini bitirdik. 75 madde de bitti zaten. Ve şu anda işlevselliğini hep birlikte ortaya şunu söyleyemiyorlar. Aldıkları tedbirler mesela orta otoriteler, bağımsız otoriteler bu tedbirlerde bir eksiklik vardır demiyor. Kanunda herhangi bir eksiklik vardır demiyor. Sadece ya biz İstanbul Sözleşmesi'yle ilgili bununla alakalı çekincemizi ortaya koyduk. Dünyada sadece biz de değiliz. Birçok ülkeler var. Ya şerh koyan, ya çekince koyan, ya çekilen birçok ülkeler var. Ne ilkiz ne de son olacağız. Onun için bu konuda orada özellikle şunu bir bulabilirsem söyleyeceğim. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden çıktıktan sonra ne kadar cinayet olduğunu, yani daha azaldığını bir getirirlerse ekran arkadaşlar, mümkün müdür bilmiyorum.
Şu anda ekranda sanırım Sayın Bakan.
Ya şimdi orada çok net bir şekilde getirip alıyorsunuz.
Daha herhalde ekranın tamamında verebilmek için. Buyurun şimdi görebilirsiniz.
Yani Ekranda çok net bir şekilde gözüküyor. Azalış da gözüküyor. Yani ya bu Allah korusun artış da olabilirdi. Ama bunun sebebi bir mücadele yapılıyor. Buna destek olunacağına tam tersi. Polis buna karakollarda, polis merkezlerinde veya jandarma buna sahip çıkmıyor dediğiniz andan itibaren şiddeti arttırıyorsunuz ya. Tersinden şiddeti arttırıyorsunuz. Yani şiddet yapana diyorsun yap kardeşim, yapmaya devam et. Bu kadar mı ya? Bu kadar mı insaf, bu kadar mı vicdan?
Peki. Peki, teşekkür ediyoruz. Şimdi noktalayacağız ama üzerimizde kalmasın. Sizinle röportaj yapacağımızı duyurduğumuz andan itibaren yüzlerce mesaj geldi. Sizden iyi haber bekleyenler var. İşte 27. dönem POMEM başvurusu yapanlar <laughs> ulaştılar bize. 112 acil çağrı merkezi sözlü sonuçlarını bekleyenler varmış. Jandarma 4. grup mülakatı bekleyenler varmış. Bekçi alımları ne olacak diye soranlar var. Yani çok fazla sizden bu yönde haber bekleyenler, onlar da üzerimize kalmasın. Sizlere iletmiş olalım.
Biz hepsiyle ilgileniyoruz. Yani zaten onlar şu anda yürütümde olan işlerimiz.
Hı hı.
Merak etmesinler. Biliyorsunuz 112 alımında ilk kez bir iş yaptık kamuda. 112 yani acil çağrı okuyan okullardan aldık %50'sini. Bizatihi onlardan alıyoruz yani. O okullardan mezun olanlardan alıyoruz. Çünkü Allah nasip ederse 30 Haziran'da inşallah tüm Türkiye'de artık 155, 156, 157 gibi telefonlar değil. Sadece 112 ile şu ana kadar 70 vilayetin üzerine de çıktık 112'de. İnşallah 81 vilayeti tamamlayacağız. Allah nasip ederse İstanbul'la final yapıp 112 ile bu kardeşlerimizle inşallah Haziran ayında bundan sonra bütün dünyanın gelişmiş ülkelerinde olduğu gibi biz de 112 ile beraber alo diyeceğiz. Onun da bize çok faydalılıkları olacak.
Peki.
Yani özellikle bu mesela karşılaştığımız şiddet olayları dahil olmak üzere, olayların lokasyonu ile ilgili, trafik kazaları dahil olmak üzere, hırsızlık, uyuşturucu gibi meseleler dahil olmak üzere çok ciddi faydalar olacak.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Funda Görey ile birlikte sorduk, gündemi konuştuk. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu ile noktalıyoruz röportajımızı. Görüşmek üzere, hoşçakalın.